Herkese selam arkadaşlar. Üniversiteler ve Bölümler'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum Nurgül ve Nurgül'le bugün Boğaziçi Üniversitesi'ni ve felsefe bölümünü konuşacağız. Hoş geldin Nurgül, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Yani okul devam. Böyle okuldan geldim. <laughs>
Harika. Gerçekten aslında yoğun bir tempoyla çalışıyoruz arkadaşlar. Nurgül okuldan kalktı geldi, ben işten çıktım geldim. Ama bu içeriklerin kıymetiyle alakalı. Bu arada kitaplar için de teşekkür etmek istiyorum sana Nurgül.
Rica ederim. Umarım okuyanlar beğenir. Yani.
İnşallah. Arkadaşlar kampanyamız devam ediyor. Bu sezonda, ikinci sezonda kitapları toplayıp ihtiyaç sahibi kütüphanelerimize hediye edeceğiz. Nurgül, 3. sınıfa gidiyorsun. Okulla alakalı pek çok bilgim var aslında.
Evet.
Neler yaptın bu süre boyunca?
Bu süre boyunca aslında üniversiteye geçtiğimde çok fazla kulübe katılmadım. Şöyle oldu. Sadece bilim kulübüne katıldım. Onda çok aktiftim. Hani birkaç etkinlikle rol aldım orada. İşte sunuculuk yaptım vesaire. Geçtiğimiz 2 yılda Radyo Boğaziçi'nde rol aldım aktif olarak. 20 kişilik bir sorumlu grubumuz vardı ve etkinlik organizasyonu ve sosyal medya kısmında daha çok rol aldım. Şu anda da daha çok okula odaklanmış durumdayım. Hani boş zamanlarımda da müzik prodüksiyonuyla vesaire ilgileniyorum. Bu kadar.
Oldukça güzel. Zaten bugün hem Boğaziçi'ni konuşacağız geniş geniş. Hem de zaten videodan önce konuşurken felsefeye çok ilgi duyduğunu söyledin önceden beri. Bugün felsefe bölümünü detaylarıyla ele alacağız aslında.
Hı hı.
O zaman hazırsan ilk sorumla başlayayım.
Evet, başlayalım.
Neden felsefe bölümünü tercih ettin?
Felsefe bölümünü tercih etme sebeplerimin en başında sanırım kendime ait hissedebildiğim tek alan o olmasıydı. Yani kendimi çok kısıtlayamıyordum bazı işte terimlerle, bazı sıfatlarla ve hani büyüyünce, yani büyüyünce dedim istemiyorum, hani ileride ne olacağım sorusu hani benim için çok zor bir soruydu ve hani bir şey olmak istemiyordum açıkça söylemek gerekirse. Hani avukat olmak ya da doktor olmak gibi bir hayalim yoktu mesela ya da işte herhangi bir şey. Yani 17-18 yaşında bunlara karar vermek için çok genciz bence. Bu yüzden kendimi özgür hissetmek istediğim bir alana yönelmek istedim. Ve hani en yakında felsefeydi bence. Bunu tercih ettim. Hani neden olmasın diye düşündüm ve böyle oldu.
Harika. Aslında cesur bir karar o dönemde, o yaşta. Çünkü şimdi herkes işte hukuk oku, tıp oku, şunu oku, bunu oku. Yani çok belli başlı title'lar var, meslekler, bölümler var.
Hı hı. Evet.
Ama felsefe bunlardan birisi değil maalesef ki. Hani bunu isteyerek tercih etmen, bilerek tercih etmen aslında bence oldukça cesur bir hamle. Peki sence felsefe bölümü kimlere göre değil? Kimler bu hamleyi yapmamalı?
Felsefe bölümü kesinlikle kendilerini bir kalıba sığdırabilen insanlara göre değil bence. Ben şuyum, ben buyum ve kesinlikle bu görüşün Böyle katı bir destekçisiyim diyebilen insanlara göre olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü en basitinden herhangi bir dersinde zaten çok fazla tartışma oluyor. Hani tartışma dediğim tabii ki böyle anladığım şekilde bağırarak, böyle sesini yükselterek olan tartışmalar değil.
Hı hı.
Hani karşıt görüşleri duyma anlamında hani bazı şeyleri duymak sinirlendirebilir. Hani işte hani duymak istemeyebilirsin, kapalı olabilirsin böyle şeylere. Hani çünkü gerçekten her görüşten insanlar var ve mesela felsefe bölümü derslerinde sadece felsefe öğrencileri olmuyor.
Tabii.
İşte politikadan öğrenciler oluyor, işte sayısal bölümlerden mühendislik öğrencileri olabiliyor, işte fizik, kimya bölümünden öğrenciler olabiliyor. Ve hani onların başka şeylere, başka alanlara bakışıyla senin bakışın asla aynı olmayabiliyor. Onların sahip olduğu düşünce yapısına uyum sağlayamayabilirsin ya da onlar buna uyum sağlayamayabilir. Bu yüzden hani bu tarz tartışmalara karşı toleransınız yoksa dersler de çok verimli geçmeyecektir. Çünkü hani sen kafanı kapatmış oluyorsun, kulaklarını kapatmış oluyorsun o konuya ve bir şey katmamış oluyor sana aslında.
Tabii.
Hani benim dersler hakkında en sevdiğim konulardan biri bu. Hani çok farklı görüşten insanları dinleyebiliyor olmak. Hani tartışmalara aslında genelde çok katılmıyorum ama sadece dinliyor olmak bile çok farklı şeyler katıyor. Çünkü atıyorum işte daha önce duymadığın görüşe sahip biri konuşmaya başlıyor. İşte konuşmasında bir yere referans veriyor. İşte şu kişi şu makalesinde şöyle bir şey demişti. Not alıyorum ben bunları genelde ve hani eve gidip bakıyorum ya da herhangi biri işte birinin kitabını öneriyor vesaire. Hani bir duymadığım herhangi bir düşünür, hani filozof, felsefeci olmak zorunda değil.
Tabii.
İşte herhangi bir ekonomistin ya da işte başka bir insanın bir görüşünü söylediğinde not alıyorum. Çünkü hani ben de bunu bilmiyor oluyorum.
Hı hı.
Hani mesela alanım olmayan bir şeyse, ilgi duyduğum bir şey değilse. Ya en azından hani o konuda bir bilgin olmuş oluyor. Hani böyle bir şey de varmış dünyada. Buna inanan insanlar da varmış. Bunu düşünen insanlar da varmış. Bu bence yani en güzel katkılarından biri bu bölümün ve hani cidden dediğim gibi hani çok kapalı biriyseniz bazı konularda, her türlü konu olabilir, politik görüşler olabilir, dini görüşler olabilir. Çok fazla size göre olduğunu düşünmüyorum yani böyle bölümlerin.
Harika. Yani aslında tez antitez şeklinde ilerleyen bir ders işleyişi var anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani açık fikirli değilseniz, karşıt görüşleri, farklı görüşleri dinlemeye çok açık değilseniz bir tık daha sıkıcı gelebilir. Mutlu olmayabilirsiniz. Oldukça güzel bir cevap verdin aslında. Peki gelelim şimdi işin en güzel kısmına. Boğaziçi Üniversitesi kısmına gelmek istiyorum şimdi de. Neden Boğaziçi Üniversitesi'ni tercih ettin? Bunun yanı sıra Boğaziçi'ndeki sosyal hayat nasıl, kampüs hayatı nasıl?
Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine ne sunuyor?
Boğaziçi'ni seçme sebeplerimden biri öncelikle şu, felsefede ilgi duyduğum alan lisede de böyleydi aslında. Daha çok son sınıfta şekillendi. Bir de ben bir sene mezuna kaldım. O sene de çok fazla kitap okudum aslında. O dönemde tam olarak şekillendi hangi alana yöneleceğim aslında. Böyle temel olarak tabii çok niş bir konu değil.
Hı hı.
Daha çok analitik felsefeye ilgiliydim. Hani en azından okurken zevk aldığım insanlar kesinlikle analitik felsefecilerdi. Ve hani Türkiye'de bu eğitimi veren iki kurum var. Biri Bilkent Üniversitesi, diğeri de Boğaziçi Üniversitesi. Hani diğer okulların ya mesela Koç ve ODTÜ'nün ekolleri bir tık daha farklı yani bildiğim kadarıyla. Mesela o yüzden zaten iki seçeneğim vardı baktığımız zaman ve hani İstanbul'da yaşadığım için de hani Bilkent'e gitmek biraz şey geldi, zor geldi şehir değiştirmek ve hani o riski, risk de demek istemiyorum ama o cesareti çok gösteremedim açıkçası başka bir şehre gitmeyi. Çünkü yani alışamayacağımı düşündüm ve biraz o değişimden korktum sanırım. Bu yüzden Boğaziçi Üniversitesi'ni tercih ettim yani.
Oldukça güzel. Peki Boğaziçi'nin geniş bir kampüsü var. Özellikle Güney Kampüsü dediğimiz zaman herkesin aklında bir resim canlanıyor.
Evet.
Kampüs hayatı nasıl Boğaziçi'ndeki? Kulüpleri çok aktif mesela. Sosyal hayatı nasıl? Bu konular hakkında neler söyleyebilirsin?
Bence Boğaziçi'nin en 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 güzel taraflarından biri kesinlikle kampüs. Yani hani ben mesela okul olmadığı zamanlarda da kampüse gidiyorum. Çünkü cidden bir noktada orası evin gibi oluyor. O kampüs yani hani böyle çok abartılıyormuş gibi gelebilir dışarıdan ama hani cidden orası bir yuvan oluyor senin ve kendini en özgür hissedebildiğin yerlerden birisi.
Hı hı.
Hani hiç kimse seni asla yargılamıyor. Hani istersen pijamayla gel, altında terliklerle gel. Kimse bu niye böyle gelmiş demez. İstediğin şekilde giyinebilirsin, istediğini yapabilirsin. Hani hiç kimse hiç kimseye karışmıyor gerçekten. Hani bunu tabii şey anlamında söylemiyorum. İşte taşkınlık çıkarabilirsin, insanları rahatsız edebilirsin gibi değil.
Hı hı.
Sadece özgürsün ve hani hiç kimse seni yargılamıyor. Hiçbir şekilde üzerinde bakışlara maruz kalmıyorsun yani. Bu en sevdiğim olaylarından biri kampüsün. Ve kesinlikle doğası yani. Hani yani manzarası için bile kesinlikle değer. Ben çoğu Boğaziçi'nden arkadaşım hani lisede gelmiş oluyor aslında Boğaziçi'ne. Yani zaten kampüsü biliyor oluyor.
Hı hı.
Ama ben hani ilk defa kazandıktan sonra geldim kampüse. Yani bizim lise geziye götürmemişti bizim okula. <laughs> O yüzden daha önce görmemiştim. Ve hani geldiğim an dedim ki yani Çok güzel bir tercih yapmışım dedim.
Gerçekten muhteşem.
Evet.
Ya ben hazırlıkta düşün Beylikdüzü'nde okuyordum. Neredeyse her hafta sonu Boğaziçi'ndeki etkinliklere geliyordum.
Evet.
Ya gerçekten hani düşününce şimdi hiç mantıklı değil. Yani Beylikdüzü'nden sen kalkıp gideceksin Boğaziçi'ne. Belki bir saat, 1,5 saat yol. Bir konferans için, bir etkinlik için ama değiyor muydu? Bence değiyordu. Bir de yani para verip gidiyordun etkinliğe.
Evet.
Ona rağmen gerçekten hani o Boğaziçi'nin havası, atmosferi çok fazla şey katıyor insana. Keyifli oluyor. Bunlardan bahsettik zaten. Bu etkinlikleri de düzenleyen hep öğrenci kulüpleri. Öğrenci kulüpleri hakkında neler söyleyebilirsin Boğaziçi'nde?
Öğrenci kulüpleri hakkında şunu söyleyebilirim. Üst seviyede işler yapıyorlar bence. Hani kendi üye olmadığım kulüpler için de bunu söylüyorum. Cidden hani çok iyi isimleri getiriyorlar. Hani global olarak da hani tanınan isimleri getiriyorlar etkinliklere vesaire.
Hı hı.
Genelde hani kariyer kulüpleri bunları yapıyor. Hani en büyük etkinlikleri onlar düzenliyor genelde. Hobi kulüplerinde de şu şekilde ilerliyor. Daha çok eğlence odaklı oluyor. Mesela ben 2 yıl Radyo Boğaziçi'ndeydim. Ve işte okulda yapılan konserler, işte partiler vesaire. Hani bu tarz şeyleri düzenleyen kulüpler hobi kulüpleri oluyor genellikle. Hani kariyer kulüpleri de yapıyor ama hani o kadar asıl noktaları o olmuyor.
Tabii.
Hani asıl olaylar eğlenmek olmuyor, insanları keyiflendirmek olmuyor. Mesela Radyo Boğaziçi kesinlikle bu konuda en iyi kulüplerden biri bence Boğaziçi'nde. Yani bence hani Boğaziçi'ne giren herkesin yani kesinlikle üye olması gereken bir kulüp, böyle düşünüyorum. Çünkü en iyi arkadaşlıklarımı hep orada kurdum ve hala hayatımdalar yani. Hani üniversiteye ilk katıldığınızda şöyle oluyor. Çok yalnız oluyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle lisenizden arkadaşlarınız yoksa, mesela benim dönemimden sadece bir kişi vardı. Onun dışında lisemden hiç arkadaşım yoktu. Daha önceden tanıdığım insanlar yoktu. Yeni bir ortam, hiç kimseyi tanımıyorum. Ama mesela hazırlıkta herkes neredeyse aynı liseden mezundu. Yani mesela benim sınıfımda bir 10 kişi falan Kabataş erkekten mezundu herhalde. Hani böyle onlar sanki liseye geliyormuş gibi gidip geliyordu. Ben tek başıma böyle gidiyordum, geliyordum. Her şeyi tek başıma yapıyordum. Hani bu süreci atlatabilmenin en iyi yollarından biri bence öğrenci kulüpleri kesinlikle.
Tabii ki.
Çünkü eğer biriyle ortak geçmişiniz yoksa lisede aynı sınıfta okumak gibi, hani sizi bir arada tutacak şey ilgi alanlarınız, tartışabileceğiniz insanların olması karşınızda, ilgi alanlarınızın aynı olduğu insanlar olması. Bir noktada hani konuşma ihtiyacı duyuyorsunuz insanlarla ve hani aa benimle de aynı düşünen insanlar varmış ya da aa benimle aynı şeye ilgi duyan insanlar da varmış demek çok büyük bir şey bence.
Kesinlikle öyle.
Yani mesela lisede çok fazla işte ilgi alanlarımı konuşabildiğim arkadaşlarım yoktu. Mesela müzikle ilgili Konuşabileceğim arkadaşlarım ya şehir dışında oturuyordu ya da işte internetten tanışmış olduğum insanlar oluyordu. Yurt dışından arkadaşlarım oluyordu.
Hı hı.
Hani böyle yüz yüze oturup müzik konuşabildiğim ya da işte müzik prodüksiyonu ile ilgilenen arkadaşım yoktu mesela. Bunlarla ben hep üniversitede tanıştım ve hani onlardan da çok fazla şey öğrendim. Onlar da benden çok fazla şey öğrendi.
Tabii ki.
Bu tarz bir etkileşimin yaşanabilmesi için bu şekilde başlamak gerekiyor bence. Ve hani öğrenci kulüpleri bunun için en iyi yollardan biri.
Kesinlikle öyle. Bir hazırlık sınıfları bence bunun için çok iyi. Özellikle karma olan hazırlık sınıfları. Çünkü farklı bölümlerden farklı insanlarla tanışabiliyorsun. Daha sonrasında okula başladığın zaman mutlaka arkadaşların oluyor. Bir diğer olarak da kesinlikle çok doğru söylüyorsun. Öğrenci kulüpleri. Çünkü benzer bir ilgi alanın var. Benzer şeylerden hoşlanıyorsun. Hani daha rahat bir arkadaşlık kuruyorsun. Daha kaliteli, daha keyifli vakit geçirebiliyorsun beraber. Bunun için oldukça güzeldi. Peki şimdi bölüm kısmına tekrar geri dönmek istiyorum Nurgül. Bu soruda da sana felsefe bölümünün derslerini ve ders yoğunluğunu sormak istiyorum. Çünkü hani felsefe dediğimiz zaman hani sürekli okumalar, tartışmalar, araştırmalar gereken bir bölüm mü? Sürekli okumalar mı yapıyorsun? Nasıl oluyor bunlar?
İlk sene çok basic dersler var. Hani işte felsefeye giriş, mantık dersleri vesaire. Hani bunlar ileriki senelerde göreceğin derslerinde hep kullanacağın şeyler.
Hı hı.
Onları öğrenip bir kenara atamıyorsun ya da o dersleri şöyle geçeyim diyemiyorsun. Tabii ki öyle yaparak da geçebilirsin dersleri ama o notlara tekrar geri dönmek zorundasın. Yani ben şu an 3. sınıftayım. Şu anki derslerimde hala 1. sınıfta işte mantık dersini aldığım notları kullanıyorum. Çünkü onlar olmadan gerçekten bir şekilde ilerleyemiyorsun ve tıkanıyorsun. Hani o tıkandığın noktada o ilk öğrendiğin şeyleri geri dönmen gerekiyor eğer tekrar etmediğinde. Ders yoğunluğu da şu şekilde. İlk 2 sene seçmeli dersleriniz var tabii ki, işte sosyal bilim seçmesi, bilim seçmesi, işte matematik seçmesi vardı. Hani bunlar seçmen gerekiyor. Ondan sonra son 2 yılda genellikle dersler seçmeli ders. Yani mesela benim bu dönem 2 tane zorunlu dersim var. Geri kalan 5 dersim seçmeli. Hani bunlar da sınırsız seçmeli.
Hı hı.
Hani sınırsız seçmeli de şöyle oluyor. Herhangi bir departmandan ders alabilirsin. İşte ben onları da genelde felsefeden seçtim ama istediğiniz her bölümden seçebiliyorsunuz. Özellikle işte çap yapıyorsanız ya da yan dal yapıyorsanız o bölümün derslerini alıp o programı doldurabiliyorsunuz bir şekilde ve böylece ikisi de aradan çıkmış oluyor. Felsefe dersleri de şu şekilde. Tabii ki okuma çok fazla oluyor. Hani yetiştirmek de çok zor oluyor bunları ve o da biraz hocanın işleyişine bağlı dersi. Hani nasıl bir ders işlediğine göre değişiyor. Çünkü atıyorum işte etik dersindeysen etik dersinde aslında okumadan çok tartışma üzerinden dönüyor. Çünkü etik dersinde hoca ortaya bir problem atıyor ve Diyor ki işte bir faydacıya göre bu sorun nasıl çözülür? Ya da işte buna cevabı ne olurdu? Daha çok bu şekilde tartışmalar oluyor. Hani bir soru üzerinden gidiyor. Ya da herhangi bir işte geçmişte yaşanmış bir tartışmayı anlatıyor. İşte mesela günümüzde onun etikliğini sorgulamıyoruz. Atıyorum işte siyahi insanlar insan mıdır gibi bir sorumuz yok şu anki dünyada. Ama böyle bir soru vardı ve o zamanlarda bu insanlara yapılan şeyler
Etik mi değil mi?
etik mi değil mi? Hani şu an günümüzde hani tartışmaya kapalı olan etik sorunlar olabilir. Ama bunlar hani geçmişte bir sorundu ve hani bunun için bir sürü insan öldürülmüş olabilir, savaşlar çıkmış olabilir.
Tabii.
Ya bu tartışmaları ben çok seviyorum. Benim en sevdiğim ders işlenme şekli bu oluyor genelde. Onun dışında okumalar üzerinden olan dersler genelde felsefe tarihi dersleri oluyor. Bu da 4 bölüme ayrılmış, yani 1'den 4'e kadar dersler var. Bu derslerde okumalar çok fazla oluyor. Çünkü her filozofun kitaplarını okumanız gerekiyor, makalelerini okumanız gerekiyor. Ve bu da hani biraz zor yani <laughs> anlamak zor oluyor ve hani bazen diyorum ben anlamak istemiyorum bunu diyorum, bırakıyorum.
Tabii ki.
Hani tekrar başlıyorum onu okumaya. Hani okumaları yapmak cidden zor, kolay demeyeceğim. Hani bu okumayı sevip sevmemekle de alakalı değil bence. Hani çünkü zorluyor gerçekten ve bu arada bu zorlamak hani dersten geçmenin zorluğu anlamında değil kesinlikle. Hani dersleri geçmek zor mudur, kolay mıdır? Hani bunu ben bir şey söyleyemem bence. Yani ben geçtiğim için hani zor değil ama hani mesela hani dersi böyle yüksek notla geçip hiçbir şey bence anlamadığım dersler de oldu mesela.
Tabii kişiden kişiye değişir bu.
Hani yapıyorsun bir şekilde, sorular geliyor, yapıyorsun, okey hani işte finalin iyi geçiyor, şey oluyor ama hani mesela derse dair ne hatırlıyorsun diye sorsan pek cevap veremeyebilirim.
Çok da bir şey yok. Temel olarak şunu çıkartabiliriz bence. Hani felsefeden keyif alan birisi için gerçekten çok keyifli dersler var.
Evet.
Özellikle hani bence o bahsettiğin işte etik kısmı tartışıyoruz ediyoruz dediğin biraz daha beyin fırtınası gibi oluyor. Ortada bir konu var, bir başlık var. Bunun üzerine tezler, antitezler, fikirler sunuluyor. Böyle olunca da dersin keyfi artıyor zaten, verimi artıyor bence de. Yani anlattığın kadarıyla bence sen çok keyif alıyorsun derslerden. Gerçekten de keyifli geliyor kulağa. Peki yeni soruma geçmek istiyorum artık Nurgül. Felsefe bölüm mezunları ne iş yapıyorlar, ne gibi iş olanakları var?
Yani şöyle, felsefe mezunları her işi yapabiliyor gerçekten. Şu anlamda söylüyorum bunu. Videonun başında demiştim hani felsefe bölümüne başladığınız kişiyle aynı kişi olarak mezun olmuyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü ilgi alanlarınız gerçekten çok değişiyor. Başladığınız yolda gitmek zorunda değilsiniz tabii ki. Gidebilirsiniz ama yani gitmeyebilirsiniz. Felsefe bölümünde çok fazla seçmeli ders hakkımız olduğu için hani onları kendi keyfimize göre dolduruyoruz. Yani hani ilgi duyduğun her şeye yönelebilirsin. İşte merak ettiğin dersleri alabilirsin. Hani başka bir şey keşfedebilirsin. O sırada kendini o alanda ilerletebilirsin.
Bu konuda çok açık olduğu için yani ilgi duyduğun herhangi bir şeye yönelebilirsin burada. Hani bir zorunluluk yok. Herkes aynı dersleri almak zorunda değil. Mesela işte yılda 60 kişi mezun oluyorsa o 60 kişinin 60'ı da aynı dersleri alarak mezun olmuyor.
Tabii.
Hatta çok düşük bir ihtimal hepsi, iki kişinin aynı dersleri alarak mezun olması. Herkes birbirinden çok farklı. Herkes farklı dersler alıyor. Mesela aynı bölümden arkadaşlarımla zorunlu dersler haricinde aynı dersi almıyoruz yani. Hani çok farklı programlarımız.
Çok enteresan.
Hani hepimiz farklı şeyler yapıyoruz. Yani mesela bir arkadaşım ekonomiyle çap yapıyor. Onun programı tamamen farklı. Hani benimki tamamen farklı. Herkesinki farklı. Hani bu aslında güzel bir şey.
Büyük bir zenginlik tabii ki.
Evet.
Ama mesela örnek vermek gerekirse meslek olarak ne iş yapıyor felsefe bölümü mezunları?
Genellikle daha sosyal mesleklerde çalışıyorlar. Hani işte insan kaynakları olabilir, radyo, televizyon, medya alanlarında. Okulda kendinizi nasıl ilerlettiyseniz, hangi dersleri aldıysanız, hangi alana yöneldiyseniz oradan devam edebilirsiniz yani.
Oldukça güzel. Yani yelpazesi geniş bir bölüm aslında. Ki Boğaziçi'nin de bence sunduğu en büyük avantajlardan birisi bu. Diğer konuklarımız da bunu söylüyor zaten. Hani seçmeli derslerde büyük bir özgürlüğün var. İlgi duyduğun, merak ettiğin herhangi bir ders olabilir, herhangi bir konu olabilir. Buraya doğru yönelip bu konuda kendini daha fazla geliştirebilirsin. Hani dediğin çok doğru. Aslında bu hiçbir bölüm için geçerli değil. Yani hukuk okudun diye illa avukat olacak diye bir şey yok. Tıp okudun diye illa doktor olacaksın diye bir şey yok. Ne istiyorsan onu yapabilirsin. Ama o alanda uzmanlaşıyorsun. O alanda bir şeyler öğreniyorsun. Felsefe de aynı şekilde. Yani ya akademisyen olursun, felsefeye daha fazla devam edersin. Ya da dediğin gibi hani daha sosyal mesleklerde çalışabilirsin. İşte en büyük örnekleri insan kaynakları olsun, medya sektörü olsun, radyo programcılığı vesaire olsun. Neticede okulun sana burada sunduğu büyük bir imkan var. Merak ettiğin, uzmanlaşmak istediğin bir alan varsa daha çok seçmeli ders seçerek o konuyla alakalı o konudaki bilgini daha fazla geliştirebilirsin. Oldukça güzeldi Nurgül. Sonlara doğru geliyoruz. Sonlara gelmeden bir tavsiye kısmımız var. Arkadaşlarımıza tavsiye ettiğin herhangi bir film, herhangi bir podcast, herhangi bir kitap var mı? Üçü de olur, üçünden biri de olur.
<laughs> Kitap olarak Richard Feynman'ın Eminim Şaka Yapıyorsunuz Mr. Feynman kitabını öneriyorum. Film olarak da Serial Experiments Lain animesini öneriyorum. Çok kısa bir anime, 13 bölüm diye hatırlıyorum ve hani YouTube'da falan da bulabilirsiniz. Bu kadar.
Oldukça güzel. Sonlara doğru geliyoruz. Artık son sorumu soracağım. Tavsiyeler için de teşekkür ediyorum. Kitaplar için de tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim.
Gerçekten keyifli, güzel bir bölüm oldu. Boğaziçi Üniversitesi'ni ve felsefeyi detaylarıyla konuştuk. O zaman son sorum geliyor Nurgül. Boğaziçi Üniversitesi'nde felsefe bölümü okumak isteyen arkadaşlarımıza ne tavsiye edersin?
Öncelikle bu bölümü okumak istediğinizi söylediğinizde gelecek olan eleştirilere hazır olmanız gerekiyor kesinlikle. Çünkü Herkesin klasik söylediği şeyler, işsiz kalacaksın, iş bulamayacaksın, ne yapacaksın mezun olduğunda. Eğer gerçekten bu bölümü okumak istiyorsanız, bu konuda bir ilginiz varsa, bu konuda araştırma yapıyorsanız, bu videoyu izliyorsanız mesela, hani demek ki bunu yapmak istiyorsunuz. Yapmak istiyorsanız da yapmalısınız bence. Başka insanların ne düşünecek kaygısıyla karar vermemeniz gerekiyor. Bu bölümü seçerken de benim yaşadığım en zor şeylerden biri de buydu. Çünkü çoğu insan puanımı, sıralamamı vesaire boş harcadığımı düşünüyordu. Hani bu tarz şeyler söylüyorlardı bana ve hani hiçbirini dinlemedim şu ana kadar. Bundan sonra da dinlemeyi düşünmüyorum yapacağım herhangi bir şeyde. Bunu söyleyebilirim sadece.
Oldukça güzel. Gerçekten felsefe bölümü aslında cesur bir karar istiyor. Çünkü özellikle günümüz şartlarında Türkiye'de dediğin çok doğru. İşte işsiz kalırsın, ne iş yapacaksın vesaire. Ama biraz önceki soruda konuştuğumuz gibi geniş bir yelpazesi var. Boğaziçi de aslında bu bölüm için biçilmiş bir kaftan. Çünkü hani hangi alanda kendinizi geliştirmek istiyorsanız o alanda dersler alabilir. O alanda çalışıp uzmanlaşabilirsiniz. Bu çok güzel bir fırsat, çok güzel bir avantaj. Gerçekten eğer ilgi duyuyorsanız da seviyorsanız da bence çok keyifli, güzel bir bölüm, okunabilir bir bölüm. Güzel bir video oldu. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Umarım arkadaşlar sizler için de keyifli, güzel bir video olmuştur. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz bütün soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Orada hem Nurgül hem ben size yardımcı olmaya çalışacağız. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan ilk haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.